Meleklerden gelen sessiz uyarı. Işığını kıskanan gölge yakında. Bugün sana gökyüzünden çok özel bir uyarı iletmem istendi. Bu mesaj sevgiyle sarılı ama aynı zamanda seni koruma arzusu taşıyor. Çünkü seni uzaktan izleyen bir varlık var ve bu varlık sana iyi niyetlerle yaklaşmıyor. Bu bir kuruntu değil. Bu, içini sıkan, gece yatağa girmeden önce yüreğine oturan o ağırlığın sebebi. Boşuna değil hissettiklerin, ruhunun derinliklerinden gelen huzursuzluk, artık görmezden gelemeyeceğin bir gerçeği fısıldıyor. Meleklerin gösterdiği işaretlere göre etrafında seni kıskançlıkla takip eden bir kadın enerjisi dolaşıyor. Bu kişi belki de çoktan tanıdığın biri, yüzüne gülen ama içten içe senin ışığına tahammül edemeyen biri. Her yeniden ayağa kalkışın, her gülüşün onun içindeki çözülememiş karanlığı hatırlatıyor ve bu yüzden gizlice sana zarar vermeye çalışıyor. Belki arkandan konuşarak, belki fark ettirmeden kurduğu cümlelerle, belki de seni içine çeken, anlam veremediğin karanlık enerjilerle. Evet, hatta bazı gizli ritüellerle bile. Ama bil ki o kişi kazanamayacak. Çünkü senin içindeki ışık, karanlığın hiçbir oyununa teslim olmayacak kadar güçlü. Sen fark etmeden bile meleklerin seni korumaya başladı. Onlar senin yanında ve seninle birlikte yürüyorlar. Belki fark ediyorsun. Son zamanlarda anlamsız bir yorgunluk çöktü üzerine. Sabahları yataktan kalkmak daha da zor geliyor. Sanki omuzlarında görünmez bir yük var. Projelerin başlamadan bitiyor. İnsanlar sebepsiz yere senden uzaklaşıyor. İşte bunların hiçbiri tesadüf değil. Hepsi birer işaret. Ve bu işaretler sana doğru gelen görünmez bir saldırının izleri. Bu enerji saldırısı sana yakın görünen ama aslında içten içe seninle yarışan birinden geliyor olabilir. Senin iç huzurun o kişinin bastırdığı karanlıkla çarpışıyor. Ama unutma, sen yalnız değilsin. İçinde açıklayamadığın bir tedirginlik taşıyorsan bu sadece bir duygu değil. Bu ruhunun çaldığı alarm. Sezgilerin sana sesleniyor. Kalbinde yankılanan o sessiz uyarı aslında ilahi bir çağrı. Şimdi artık susmanın değil, harekete geçmenin zamanı. Ama bu savaş öfkeyle değil. Bu inançla verilen bir mücadele. Silahın nefretten değil, duanın ışığından doğacak. Ve bu gece yatağına uzanmadan önce meleklerin sana söylemeni istediği bazı sözler var. Bu sözler birer kalkan. Negatif enerjiyi senden uzak tutacak, ruhunu saracak. Şimdi derin bir nefes al ve bu kelimeleri kalbinle söyle. Büyük güçler tarafından korunuyorum. Hiçbir karanlık bana zarar veremez. Her kötülük kaynağına geri döner ve ben ışığın içinde güçleniyorum.
Bu cümleleri üç kez tekrar et. İstersen yüksek sesle, istersen sadece kalbinden ama mutlaka inanarak. Çünkü bu sözler birer dua değil sadece. Meleklerin seninle birlikte ettiği kutsal bir niyet. Bu sözlerle birlikte görünmeyen bağlar kesilecek. Enerjisel bedenin arınmaya başlayacak. O ağır yükler, o bastırılmış karanlık birer birer çözülecek. Sen uyurken melekler harekete geçecek. Evinin çevresini saracaklar. Avranı temizleyecekler. Seninle ilgili atılmış her karanlık düğümü çözecekler. Enerjisel bedenini onaracak, ruhunu saran zincirleri kıracaklar ve sabah uyandığında fark edeceksin. Gecenin içinde çözülmüş bir huzur kalbine yayılmış olacak. Zihnin berraklaşacak. Omuzlarındaki o ağırlık yavaş yavaş yok olacak. Belki de uzun zamandır adını bile koyamadığın ağrılar hafifleyecek. Gözlerinde umut ışığı tekrar yanacak. İşte bu değişim sadece psikolojik değil, ruhsal bir yenilenme. Çünkü karanlık ancak ışığın olduğu yere saldırır ve senin içindeki ışık o kadar parlak ki işte bu yüzden korunuyorsun. Bu yüzden melekler senin yanında kalmaya devam ediyor. Ama bu dönüşüm sadece koruma değil, aynı zamanda bir uyanış. Gözlerin açılmaya başlayacak. Güvendiğin, dostum dediğin insanların aslında neler hissettiğini fark edeceksin. Gülen yüzlerin ardındaki niyetler tek tek açığa çıkacak. Evet, bu bazı kalp kırıklıkları getirebilir. Ama unutma, gerçekler bazen acıtır ama en büyük özgürlük hakikati bilmektir. Ve o kişi, sana zarar vermek isteyen, senin ışığını kıskanan kişi, senin yeniden ayağa kalktığını görecek. Ama bu intikam değil. Bu, ilahi adaletin sessiz bir cevabı. Senin görevin intikam değil, sadece yürümeye devam etmek. Kalbini karanlığa kaptırmadan, inançla, sevgiyle, sükunetle, tartışmalara girme. Seni aşağı çekmeye çalışan sözlere cevap verme. Çünkü senin gücün sessizliğinde gizli. Senin silahın inancın. Ve yol boyunca bil ki melekler seninle birlikte yürüyor. Sana ait olmayan ne varsa temizliyorlar. Evini, kalbini, zihnini arındırıyorlar. Unutma, bu saldırılar taşıdığın ışığın büyüklüğünün bir işareti. Sen vazgeçmedikçe melekler de senden vazgeçmeyecek. Artık zamanı geldi. Seni durduran, zihnini karıştıran, kalbini daraltan her şeyi arkanda bırak ve sadece yürümeye devam et. Zamanla her şey daha da netleşecek. İçinde taşıdığın görünmez yük hafifleyecek. Gece daha huzurlu uyuyacak. Sabah güne daha dingin uyanacaksın. İçinden yükselen o ferahlık tüm bedenine yayılacak. Ve şimdi Bulunduğun ortamda negatif bir enerji hissettiğinde gözlerini kapat ve kalbinden şu sözleri söyle. Işık beni sarsın, kötülük yaklaşamasın, ruhum huzur içinde kalsın, ben güvendeyim. Bu sözler görünmez bir kalkan gibi seni saracak. Çünkü artık yalnız değilsin. Her adımında sana eşlik eden görünmeyen bir güç var. Meleklerin çemberi seni sardı ve sana yöneltilmiş her kötü niyet o nurdan çembere çarpıp geri dönecek. Sadece sabırlı ol. İçindeki huzura tutun. Bir gün geriye baktığında şunu hatırlayacaksın. Sen güçlüydün, sen korundun, sen kutsandın ve seni yıkmak isteyen her şey aslında seni daha da sağlamlaştırdı. Çünkü sen pes etmedin. Çünkü sen ışığını kaybetmedin. Ve işte bu yüzden melekler seninle kalmaya devam edecek. Hayat bazen görünmeyen savaşlarla doludur. Ama unutma, en karanlık anlar en büyük aydınlıkların doğumudur. Senin ışığın bir başkasının karanlığını görünür kıldıysa, bu senin suçun değil, bu senin gücün. Şimdi kendine şu sözü ver. Ben artık geçmişin yükünü taşımıyorum. Ben korunuyorum, ben seviliyorum ve ben ilahi bir planın içindeyim. Başını dik tut, kalbini açık tut. Meleklerin fısıltılarına kulak ver. Çünkü onlar seni asla yalnız bırakmaz. Eğer bu mesaj sende bir şeyleri harekete geçirdiyse, eğer bu sözler içinde uzun zamandır bekleyen bir farkındalığı uyandırdıysa, lütfen yorumlara bir ışık bırak. Bu bir kelime olabilir, bir kalp, bir dua ya da sadece bir buradayım. Çünkü senin yazdığın bir cümle belki şu an karanlığın içinde yol arayan bir başka ruha ışık olacak. Unutma, ışık paylaştıkça büyür. Sen de hissettiklerini bizimle paylaş. Abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Çünkü meleklerin fısıltısı her an yeniden gelebilir. Ve eğer bu videoyu birine armağan etmek istersen paylaşman yeterli. Çünkü bazen bir mesaj sadece sana değil, senin aracılığınla başkasına gönderilir.